Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle dünyanın en lezzetli yemeklerini keşfedeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Karnımız acıktı mı? Acıktı. Gözlerimiz şölen çekecek mi? Çekecek. Çünkü bugün dünyanın dört bir yanından birbirinden lezzetli 10 yemeği sizler için seçtik. Hazır olun, çünkü bu yemeklerin kokusu ekranlarınızdan taşacak ve kendinizi mutfağa ışınlanmış gibi hissedeceksiniz. Şimdi lezzet yolculuğumuza başlayalım. İlk durağımız, güneşin doğuşu ülkesi Japonya'dan geliyor. Sushi. Japon mutfağının bu eşsiz lezzeti, dünya çapında büyük bir üne sahip. Sushi, sadece bir yemek değil, aynı zamanda bir sanat formudur. Gördüğünüz gibi, pirinç, taze balık ve deniz ürünleriyle hazırlanan bu şahane yemek, göz kamaştırıcı bir görünüme sahip. Her bir sushi parçası, ustalıkla ve büyük bir özenle hazırlanır. Bu süreç, yılların deneyimini ve ustalığını gerektirir. Her bir parçası özenle hazırlanan sushi'nin lezzeti de bir o kadar özel. Sushi şefleri her bir malzemeyi dikkatle seçer ve en taze ürünleri kullanır. Bu da sushi'nin lezzetini ve kalitesini artırır. Wasabi ve soya sosuyla servis edilen sushi, adeta bir lezzet patlaması yaşatıyor. Wasabi'nin keskin tadı ve soya sosunun tuzlu lezzeti, sushi'yi tamamlayan mükemmel bir ikilidir. Sushi çeşitleri saymakla bitmez. Nigiri, sashimi, maki. Her biri farklı bir hazırlama tekniği ve sunum tarzına sahiptir. Nigiri, pirinç üzerine yerleştirilen ince dilimlenmiş balıkla yapılır. Sashimi, sadece taze balık dilimlerinden oluşur. Maki ise nori yaprağına sarılmış pirinç ve balıkla hazırlanır. Her biri kendine özgü bir lezzet sunuyor. Bu çeşitlilik, sushi'yi her seferinde farklı bir deneyim haline getiriyor. Hangi türü tercih ederseniz edin, her bir lokma sizi Japonya'nın zengin kültürüne ve mutfak mirasına bir adım daha yaklaştırır. Eğer siz de benim gibi sushi'ye hayransanız, yorumlarda en sevdiğiniz sushi çeşidini benimle paylaşın. Sushi dünyası, keşfedilecek sayısız lezzetle dolu. Hadi, bu lezzet yolculuğuna birlikte çıkalım. Sırada, İtalyan mutfağının efsanesi var. Pizza A. İtalya'nın her köşesinde, her sokak arasında bu eşsiz lezzeti bulabilirsiniz. İncecik hamurunun üzerinde eriyen mozzarella peyniri, pizzanın olmazsa olmazıdır. Bu peynir pizzaya o eşsiz lezzetini ve dokusunu kazandırır. Taptaze sebzeler ve birbirinden lezzetli malzemelerle hazırlanan pizza, her lokmada sizi İtalya'ya götürür. Pizza dünyanın en sevilen yemeklerinden biri.
Her kültürde, her ülkede farklı yorumlarla karşımıza çıkar. İster sade, ister bol malzemeli olsun, pizza her zaman keyifle yenen bir lezzet şöleni. Herkesin damak tadına uygun bir pizza mutlaka vardır. Odun ateşinde pişen pizzanın kokusu bile insanı mest etmeye yetiyor. Bu geleneksel pişirme yöntemi pizzaya benzersiz bir aroma katar. Pizza denince akla ilk gelen yer tabii ki İtalya. İtalyan şeflerin ustalığı pizzayı bir sanat eserine dönüştürür. Ama artık dünyanın her yerinde pizzaya rastlamak mümkün. Farklı ülkelerde, farklı tatlarla pizzayı deneyimleyebilirsiniz. Siz en çok hangi pizzayı seviyorsunuz? Yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Belki de yeni bir favori pizzanızı keşfedersiniz. Şimdi de Meksika'nın sıcak sokaklarına doğru bir yolculuğa çıkalım. Renkli pazar yerleri, sokak satıcıları ve her köşe başında karşınıza çıkan lezzet duraklarıyla Meksika tam bir gastronomi cenneti. Sırada Meksika mutfağının vazgeçilmezi tacos var. Tacos, Meksika'nın en popüler sokak yemeklerinden biridir ve her bir lokmasıyla sizi büyüler. Mısır veya buğday unundan yapılan lavaşların arasına baharatlarla harmanlanmış et, taze sebzeler ve çeşitli soslar eklenir. Bu lezzetli kombinasyon, taco'yu benzersiz kılar. Tavuk veya deniz ürünleri konularak hazırlanan taco, doyurucu ve lezzetli bir seçenek. Üzerine eklenen salsa sos, taco'ya ekstra bir tat katıyor. Guacamole, doğranmış soğan ve taze kişnişle taco'ya ayrı bir lezzet katılıyor. Guacamole'nin kremsi dokusu, taco'nun çıtır çıtır yapısıyla mükemmel bir uyum sağlıyor. Kişniş, taco'nun vazgeçilmez bir bileşenidir. Taze kişniş yaprakları, taco'ya ferahlatıcı bir aroma ve tat katar. Sokak lezzetlerinin kralı olan taco, pratikliğiyle de gönülleri fethediyor. Sokak satıcılarından aldığınız taze takolar, hızlı ve doyurucu bir öğün sunar. Eğer siz de benim gibi acılı yemekleri seviyorsanız, taco tam size göre. Baharatlı ve acılı soslarla hazırlanan takolar, damaklarınızı şenlendirecek. Meksika'nın bu ateşli lezzetini denemeden geçmeyin. Sıradaki durağımız, Tayland'ın egzotik mutfağından, Pad Thai. Pirinç eriştesi, tofu, karides veya tavuk eti, fıstık ve soya filiziyle hazırlanan bu lezzetli yemek, tatlı, ekşi ve baharatlı aromaların muhteşem bir uyumunu sunuyor. Sokak satıcılarının vazgeçilmezi olan Pad Thai, uygun fiyatı ve doyurucu özelliğiyle de tercih sebebi. Eğer yolunuz Tayland'a düşerse, Pad Thai yemeden dönmeyin derim. Hatta bu videodan sonra kendinizi mutfağa atıp Pad Thai yapmaya ne dersiniz?
Ve sırada memleketimizin gururu, Türk mutfağının vazgeçilmezi, döner. Döner, incecik kesilmiş etlerin özel bir şekilde pişirilerek lavaş veya pilav üzerine servis edilmesiyle hazırlanan doyurucu ve lezzetli bir yemek. İster dürüm, ister İskender, ister pilav üstü olsun, döner her haliyle damakları şenlendiren bir lezzet. Yurt dışında da büyük bir üne kavuşan döner, Türk mutfağının en önemli temsilcilerinden biri. Siz döneri en çok nasıl yemeyi seviyorsunuz? Yorumlarda benimle paylaşın. Şimdi de rotamızı İspanya'ya çeviriyoruz. Sırada İspanyol mutfağının göz alıcı yemeği paella var. Safranla renklendirilen pirincin üzerine deniz ürünleri, tavuk veya tavşan eti eklenerek hazırlanan paella, görsel bir şölen sunuyor. Büyük ve yayvan bir tavada pişirilen paella, kalabalık sofralar için ideal bir seçim. Eğer siz de benim gibi deniz ürünlerini seviyorsanız, paella tam size göre. Tekrar Japonya'ya dönüyor ve bu sefer de ramenin büyülü dünyasına dalıyoruz. Erişte, et suyu ve çeşitli malzemelerle hazırlanan ramen, özellikle soğuk kış günlerinde içinizi ısıtacak bir lezzet. Misoları, shoyuları, tuzlusu, acı soslusu derken ramen çeşitleri saymakla bitmiyor. Eğer siz de benim gibi çorbalara aşıksanız, rameni mutlaka denemelisiniz. Sırada Amerika'nın en popüler yiyeceklerinden biri olan burger var. İki yumuşacık ekmeğin arasına sulu sulu bir et köftesi, çıtır çıtır marullar, domatesler, peynirler ve nefis soslar. Burger sadece bir yemek değil, aynı zamanda bir kültürün simgesi haline gelmiş durumda. İster fast food restoranlarında, ister özel burger mekanlarında, ister evde kendi yaptığınız burgerlerle bu lezzete doymak mümkün değil. Son olarak Orta Doğu mutfağının sevilen lezzeti falafelle listemizi tamamlıyoruz. Nohut veya bakladan yapılan falafel, kızartılarak veya fırınlanarak servis ediliyor. Sandviç ekmeğinin içine konularak veya humusla birlikte aperatif olarak tüketilen falafel, hem doyurucu hem de sağlıklı bir seçenek. Vejetaryen ve vegan beslenenlerin de favorisi olan falafel, protein ve lif açısından da oldukça zengin. Umarım bu lezzetli yolculuğu beğenmişsinizdir. Yorumlarda en sevdiğiniz yemeği bizimle paylaşmayı unutmayın. Dünyanın dört bir yanından birbirinden lezzetli yemekleri sizler için derledik. Umarım bu video yeni lezzetler keşfetmeniz için ilham vermiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.